Çocuklar bakın Yusuf şimdi nereye gidiyor? Berbere gidiyor. Maskesini de taktı. Her şeye dikkat ediyoruz değil mi anneciğim kurallara? Maskemizi taktık gidiyoruz. Dur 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 açayım ben sana dur. Şimdi saçımızı keseceğiz. Saçları çok uzamış çünkü Yusuf'un. Saçlarını keseceğiz. Çok güzel olacak. Anneciğim peki berberde hiçbir yere elleyecek miyiz?
Hayır.
Elledikten sonra elimizi ağzımıza götürecek miyiz?
Hayır.
Ya değil mi? Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ellerimizi yıkayacağız. Sonra her yere elleyeceğiz. Evimize girdiğimiz gibi ellerimizi yıkayacağız. Çok güzel tertemiz yapacağız. Dışarıda da her yeri ellemeyeceğiz. Maskemizi de çıkarmayacağız. Çocuklar siz de böyle yapın tamam mı? Her yeri ellemeyin. Mikroplar hala bitmedi çünkü. Şimdi oturdu güzelce böyle korumasını da taktık. Şuraları da hep böyle sprey sıktık değil mi anneciğim? Tertemiz yaptık arabamızı. Şimdi güzelce keseceğiz saçlarımızı. Anneciğim hiç korkacak bir şey yok değil mi? Çocuklar hiç korkmadan tıraş olabilirler değil mi oğlum? Ne olacak ki sanki, bak hiç acımıyor, hiçbir şey olmuyor. Yavaş yavaş kesiliyor saçların. Bak burada saçların var anneciğim. O kadar çok saçın döküldü ki yerlerde bile saçların var, gördün mü? <laughs> Çok güzel olacak şimdi, çok yakışıklı olacaksın ama. Anneciğim abi sana ne getirdi? Kuş mu getirdi? <gasps> Bir tanesi beyaz, bir tanesi yeşil, ne kadar güzeller. Yemleri de var, suları da var. Ya bunları salsak mı acaba? Ama ya kaçarlarsa değil mi? Kaçıp gidebilirler. O yüzden salmayalım bence. Anneciğim ne kadar güzel oldu değil mi? Bitti. Bakayım anneciğim. Hii, çok güzel oldu. Bayıldım. Bir de tüylerini mi alsak senin? Bak şuralarda hep tüyler var. Hadi onları da alalım. Gıdıklanıyor musun anneciğim? <laughs> O fırça biraz gıdıklıyor. Çok güzel oldu. Çocuklar Yusuf saçlarını kesti ama maskesini çıkarmadı. O yüzden onu alkışlıyoruz. Çok yakışıklı oldun anneciğim. Eve gidip hemen banyoya gireceğiz çünkü saçlar var her tarafında, tamam mı? Hadi eve. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.